E şimdi bunda büyü mü var?
Oh, bunun içi boşmuş. Mutlu.
Buna bir iyice bakmak lazım ya.
Ya ben üstümde taşıyorum. Tamam. Tüm çantalarımı boşalttım. Gereklileri gereksizleri üstüme aldım. Yemek sorunum yok. XP sorunum yok. Biraz gideyim de XP basayım hatta. Mustafa şey yapsana, elmas set yapsana.
Elmas set mi yapayım? O kadar elmasım yok ki.
Ben vereceğim kendim şimdi sana. Şimdi kaç lazım? 3, 6, 8. 8 tane buraya. Şöyle 5 tane buraya. 13 tane. 17 tane. 3, 6, 7, 24 tane. Tamam. Al. Oradan 3 tüm zırhlar çıkıyor diye gördüm. Çıkmazsa şey yaparsın. Atarım üstüne.
Full set mi istiyorsun?
Aha. 30 olmadım mı ya?
Dur yaklaşmayayım. Zırh sertliği falan bir şeyler bastım ya.
İyi iyi, güzel.
Ha. Ya bak çok güzel büyüler var Yılmaz. Bak bir tanesi diyor ki
Ay sana attım <laughs> yanlışlıkla birini. Ne diyor?
Filter Undead. Bu büyüyü attığın zaman muhtemelen sinir bozan falan çağırıyor ya bu köylünün biri.
Aha.
Büyük ihtimal yanlış bilmiyorsam şey çağıramayacak. Adı nedir? Sinir bozan çağıramayacak bu büyü yüzünden.
Lan?
No aerial Inset
Ver. Güzel. Kötü. Bunu parçalayacağız.
Filter Fire Pro. Mesela üstümde bir tane büyü var. Bu büyü de şey, eğer yanıyorsan ateşini söndürüyor suya girmişin gibi.
Bu da kötü gibi. Hadi buradan kullanak.
Ya çok şeyler var da daha.
Şunu ver, şunu ver. Hop.
Kötü.
Ana.
Yani ateş hasarını sevmiyorum, durabilir. Hatta veremem. Güzel. Tam benlik zırh. Bu da tamam.
Yine test edek bakayım şunu. Ne kadar yandın? 3 3 3 kalp hiçbir şey lan.
Şimdi ateş koruması 4, koruma 4, büyü koruması 5, ateş koruması 5, büyü koruması 4 ama bir sıkıntı var ki şunu ver. Yok abi, şimdi istemiyorum büyü koruması. Düşme hasarım yok zaten. Güzel. Ben burada dur. Ben de. Umarım artık tek yemeyeceğim.
<laughs> Umarım yemeyeceğim.
<laughs> Umuyorum yani, başka bir şey yapabileceğim bir şey yok. Şimdi bir şeye bakacağım. Otur oturduğun yere. Şunu ver bakayım. Buraya takabiliyor mu? Yok. Acaba. Şunları ver bakayım.
Seviyemiz bitti.
Yok. Bunların yüzükleri farklıymış. Ha dur lan, kılıca basmadım.
Hmm,
Kılıçlara. Bu arada sen de yaparsan bir şey, yani basmamı istediğin bir şey olursa getir.
basman istediğim bir şey olursa. Abi öyle bir şey olsa kesinlikle armor olur ya.
Verilen hasarı kaybedilen sağlık yüzdesine eşit olarak artırır. Mük. Darbe 5.
Öyle bir şey olsa.
Mük. Ama keşke bu ikisini buna bassak böyle. Zombi ve iskelet türündeki canlılara verilen hasar. Şimdi güzel de bu. Daha güzeli gelir ya. Yok.
Yok. Abi Slayer 5 güzel. Ama neyse ya, iyi böyle. Okey.
Şunu bitirmişiz. Aslında bunları almak istemiyorum ben ya. Neyse alalım. Şimdi ok engelleme patlama direnci veriyor. Bu zırhlar aslında şu an bir yere kadar götürürler beni ya. Kitaplık lazım mı?
Ne? Bu kitaplara zaten girersem çıkamam işin içinden. Şey şunu al.
Şuraya atayım o zaman.
Bana bir tane kazma yap ya. Uf, geldi mi çirkin gene. Al al şunu al. Hemen hemen kazma yap bana.
Yanlışlıkla yaktım. Kazma yapayım. Çubuğumuz yok ki. Dur.
Ah, şuraya da at şunu. Güzel bir şey basarsam mük olur. İpeksi dokunuş. Verimlilik 5. Aa yok. Verimlilik 5 güzeldi ama ne? Bu da güzel de daha güzelleri gelir ya.
Şimdi.
Yap güzellik. Eyvah eyvah. Dur.
Şimdi.
Lan bana XP lazım lan azıcık. Dur bir şeyler kesip geliyorum ben.
Aslında bize ne kadar blok var?
Şunu da almam lazım. Ne bloğu?
Normal düz taş
Yok.
112 diyor.
At.
Bir tane şey yapsak ya. XP farmı yapsak keşke.
Yapayım. Onu bu bölüm yaparsak bilemedim. Yapayım mı?
Çok fazla şey istedi kanka. Şimdi ben mesela büyük kitap için glif basıyorum. Benden beşer beşer seviye kesiyor. Sen orada büyü yapıyorsun. Senden oradan harıl harıl level kesiyor.
İşte bu. Güzel. Ama keşke verimlilik de gelseydi.
Ya şu çantaya isim takamıyor muyuz ya? Ben karıştırıyorum bunları sürekli. Hmm.
Yapsam mı ya bir çılgınlık?
Nasıl bir çılgınlık.
Kırılmazlık 4 var, servet 4 var.
İkisini de basamıyor musun?
Yo, ikisi de basılı şu an. Ama ben verimlilik de istiyorum. Üçüncü olarak eklenir mi acaba? Eklenir ya.
Eklenebilir.
Lapis lazulimiz yok mu sanki? Ver şunları. Ha, lapis lazulim var da levelim yok. Evet.
O zaman bu bölüm olmaz da diğer bölüm bir tane şey yapalım ya. XP farm yapalım bir tane.
Bu ne çirkin yaratık lan. Yaparız.
Merhaba efendim. Bir dakika ben bir şeye gideyim. Envanterimi boşaltayım. <coughs>
Vur bakayım kaç vuracaksın. Ay dur, canım azmış. O bir kalp götürdüyse intikamcı yine tek mi atar acaba diye düşünüyorum. Geliyor. Geliyor. Hemen durur mu? Of, kılıca çok güzel bastım ama ya. Tek yiyorlar lan. Artık çok mutluyum. At bunu, bunu da at.
Aa buydu, evet evet hatırladım dur. Lan seni attım bana geldi.
Ay işte bu. İşte bu abicim. Kırılmazlık 4. Verimlilik 5. Bir de telekinezi çaktık. 10 numara 5 yıldız.
Amatist bloğumuz var mı?
Aldıydım biraz. Hangisinde bilmiyorum ama. Ha, burada. Üstteki sandıkta bak.
Hah, dört tane. Başka ne istiyorsun? Lan crash atacak diye aklım çıktı ya. Derin cilalı kayrak taşı. O neymiş lan öyle? Derin kıyrık var mı öyle bir şeyimiz? Yok ki.
Bu Divine Ruby nereden çıkıyordu ya? Neler kesiyorduk biz?
Şu an hatırlamıyorum. Hah, derin kaynak taşı. İyi güzel de benim kazmam var mı ki? Eyvahlar olsun.
Kaç tane şampiyon coin'im var?
Deme.
7 tane. Birazcık alışveriş yapalım.
Ha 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 ha.
Netherite ingot bir tanesi 5 tane diyor. Oh, yok.
Ben gene paramı şeye bayılacağım ya.
Şu Bright Steel'le mi? Bright Steel.
Aynen. Oradan bir zırh çekeceğim.
Aa, bir dakika lan. Ona ne lazımdı? Şunlar neydi? Brilliant Diamond. Tamam, bunlar yapabiliyorum. İki tane Bright Steel Block ama Divine işte. Of, Ruby bitiriyor olayı ya. O kaç para? 7.
Lan bu madenin çıkışı nerede?
Vallahi aldım.
Hah, çıkış. Of be, gün yüzü çık.
Divine Ruby'yi aldım abi.
Tertemiz. Bir dakika, alınamıyordu o.
Yo, Divine alınıyor da Radiant Ruby alınamıyor. Radiant Ruby biraz daha zor aynen.
Ha, o muydu? Tamam.
Biraz daha değil, bayağı zor bulunmaz.
O sıkıntı ya. O çok sıkıntı.
Şimdi bunu yapamıyorum.
Demir. Yeterli demir yok. What the fuck bro. Bu neydi? Bu köylü. Ya şu çantayı şuraya bırakayım hele. Bir köylü çantası nasıl olsa şurada dursun. Harika, demir yok. Şuradan biraz demir aşırsam sorun olur mu?
Al, be, ora benim değil zaten şeyin Yasin'in.
9. Yok, genel chest değil mi ya?
Ya Yasin dediğim yani gitti oraya attı ondan diyorum. Onu bunu bilmem de.
3 27 30 6 9 18 27 28 29 30 31. 31 tane istiyorum. Şöyle şu bir,
Ben şey yapıyorum.
şu iki.
Yapacağım ya neyse. Ben bir obsidian bulup geliyorum. Var mıydı obsidian bizde çok?
Obsidyene hiç dokunmadık diye biliyorum.
E bu böyle değil miydi? Şöyle miydi? Nasıl ya? Ağam benim leyleni. Ana elmas istiyor. Elmasımız var mı lan hiç? Bir tane elmasımız yok mu? Ay eyvahlar olsun. Deme.
Oh ne güzel kırıyor.
Dur bakayım elmas. İlla şey mi yapmamız lazım? Ya deme ya. Bu ne? Iron Hook. Yok.
Kaç tane lazımdı şey? Nether için 14 müydü? Ya da 12.
Ne?
Nether için yeter ya. 12 taneydi herhalde.
3, 6, 9, 12. 12 tane.
Kenarları saymıyorum zaten. Aldım geliyorum. İyi lan, güzel hızlı kırıyor yeni kazma.
Oo.
İdare eder.
Daha geliştiririm onu da. Benim bir tane demir bulmam, demir diyorum, elmas bulmam lazım ya. Bir dakika dur.
Kaç tane istiyorsun?
Nereden bulabilirim? Bir tane.
Gel.
Buraya mı yapacağım portalı?
Al. Şu içeriye yapayım, çıkmasınlar diye kapatıyorum burayı.
Teşekkür ederim efendim. Hemen şunu bir başına geçeyim. Şöyle mi yapılıyordu?
Buradan çıkabilirlermiş ki.
Yes sir.
<laughs> Buradan çıktılar ki.
Bunu da şuraya yanına koydum. <coughs>
Ay dur. At. Yok lan. Kenarları şey yapmaya da neyse, ikisi fazla dursun.
Bunu nasıl yapıyoruz acaba? Rice. Neydi bu? That's pro. Ha şu tamam. Nasıl yapıyoruz bunu? Bulut, kağıt, uncommon. Kan nasıl yapacağız?
Çakmak var mı? Yapayım mı yoksa ya? Varmış.
Olması lazım. Şu kanı nasıl yapacağız acaba?
Acaba ben bir gidiyorum. Biraz netherite bulup geleceğim.
Simyacı kazanı kullanarak içine yerleştirilen yaratıkların kanını pişirebilirsiniz. What the fuck bro?
Ay kendine gel. Kendine gel.
İşler çirkinleşecek bir saniye. Simyacı kazanı.
Dur başlar başlamaz boss doğuyor ya. Gene kulaklarım sağır oldu zaten. Güzel. Şunu at.
Ha.
Şimdi Netherite'ı nereden buluruz? Burada şey var mı? Hemen bir yapı var mı? Var sağda. Harcamayacağım.
Ancient Knights. Ha. Bizde bu yok değil mi?
Brimstone diye bir şey var lan. Neymiş bu?
O şey değil mi ya? Valorant'taki bir karakter.
Ne oluyor? Bir şeyler saldırıyor. Ananı. Ah ah. Tuzaklar varmış burada. Hepsine basa basa gittim ama. Az siktir. Ben boss çağırdım galiba. Abi ne olur boss çağırmış olmayın.
Mekanı cennet olsun.
Allah gelirse çok korkarım. Bir şey gülüyor yani. Çok tırsıyorum şu an. Ananı! Ne lan? İlk defa görüyorum. Çık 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 abi çık. Burada dolaşılmaz. Netherite bulacağız diye bir tane. Haşat etmeyek kendimize. Neler buldum? Şunları şöyle at şuraya. Şimdilik.
Hmm.
Ben burada niye yavaşladım bu arada ya?
Anladım. <coughs>
Şimdi bir saniye. 154, 69, 100, eksi 173. Şurayı kaybetmeyeyim. Haritada da gözükür de. Sonradan sıkıntı çıkmasın. Şey lazımdı değil mi bize? Işık taşı lazım oluyordu bize.
Ne? Evet.
Biraz.
Dekorasyon olarak da kullanabiliriz en kötüsü. En kötü ihtimal.
Yo bu bir şeye lazımdı, ondan ben topluyordum.
Bu neydi?
Bir 64'lük toplayayım geleyim. Yeter bu kadar. At.
Bu masa niye gözükmüyor? Hayda. Masa yok. Ins. Hah çıktı.
Hmm. John desek şu <coughs>
Blaze Kalesi'nden <laughs> çıkar mı acaba bir şeyler?
çıkar diye düşünüyorum.
Aa, Blaze'lerle hiç uğraşamam şu an. Abilerim, ablalarım ama sizden çıkar. Siz şimdi bana saldıracaksınız ama siz de çok vuruyorsunuz. Ben üstündeki zırha hala güvenmiyorum.